Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size çok özel bir arının hikayesini anlatacağım. Adı Pırıltı. Çünkü diğerlerinden biraz farklı ama kalbi pırıl pırıl. Uçmaya hazırlanın. Masal başlıyor. Bir varmış bir yokmuş. Rengarenk çiçeklerle dolu bir vadide Pırıltı adında minik bir arı yaşarmış. Ama Pırıltı diğer arılardan biraz farklıymış. Daha yavaş uçar, çiçekten çiçeğe atlamak yerine uzun uzun incelermiş. Diğer arılar vızır vızır çalışırken Pırıltı bazen bulutlara bakar, bazen sadece rüzgarı dinlermiş. Bir gün kraliçe duyuru yapmış. Bu hafta en çok nektar toplayan arı altın kanat rozeti kazanacak. Bütün arılar hızla çalışmaya başlamış. Pırıltı da denemiş ama onların hızına yetişememiş. Bazıları ona gülmüş. Sen yavaşsın, bu yarış sana göre değil. Ama Pırıltı üzülmemiş. O, özel olduğunu biliyormuş. Uçmaya devam etmiş ve bir gün uzak bir vadide gizli bir çiçek tarlası keşfetmiş. Çiçekler o kadar tazeymiş ki azıcık nektarla bile çok güçlü ballar yapılabiliyormuş. Pırıltı geri dönüp kraliçeye her şeyi anlatmış. Kraliçe çok etkilenmiş. Sen hızlı olmadın belki ama dikkatli ve akıllıydın. Asıl başarı fark yaratmaktır. O gün Pırıltı sadece altın kanat rozeti kazanmakla kalmamış, diğer arılar da onun gibi farklı düşünmeye başlamış. O artık sadece bir arı değilmiş, kovanın ilham kaynağı olmuş. İşte böyle çocuklar, herkesin bir yolu vardır. Kimi hızlı uçar, kimi uzun uzun inceler. Ama kendine inanan en güzel balı yapar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Uğurla uçun, tatlı tatlı gülümseyin.